Herkese selam dostlarım, yeni bir lunc videosuyla daha sizlerleyim. Evet arkadaşlar, e, yaşamış olduğumuz deprem felaketinde e, yaralılarımıza acil şifalar, e, ölmüş şehit olmuş kardeşlerimizin de Allah mekanını cennet etsin, Peygamber Efendimiz'e komşu olsun inşallah. Rabbim bu kötü günleri inşallah bir daha Türk milletine, e, hiç kimseye daha doğrusu göstermez umarız. Edeceğimiz duaların hepsi arkadaşlar hem bizi hem yaralılarımızı hem de hayatını kaybeden kardeşlerimize ulaşacak. E, duanızı esirgemeyin, dualarımızı esirgemiyoruz. Yine söylüyorum, Rabbim bu felaketi bir daha Türk milletine, dünyaya, hiç kimseye göstermesin. Kimseyi çoluğundan çocuğundan ailesinden Rabbim ayırmasın. Allah gönlümüze göre versin arkadaşlar. Allah hep iyi insanlarla karşılaştırsın bizleri. Şimdi sevgili kardeşlerim, Ee, açıkçası dünya sanki e, deprem olayına kanalize olmuş durumda. Yani kripto para piyasası da bu felaketi yaşıyor gibi duruyor. E, bilemiyorum yani sebebi bu mu ama olumsuz hiçbir durum yok normalde kripto para piyasasında. Sadece işte Türkiye'deki bu deprem olayından hariç. Yani e, gerçek anlamda kripto para piyasasının ben açıkçası e, bu deprem olayından sonra böyle bir çöküntüye uğradığını düşünüyorum. E, Çünkü yine söylüyorum, dünya şu anda bu olaya kanalize olmuş durumda. Yani deprem olayına kanalize olmuş durumda. doksan beş ülkeden ülkemize yardım, yaklaşık elli ülkeden de ülkemize arama kurtarma ekipleri gönderildi. Bunlar şu anda Türkiye'de enkaz altında kalan kardeşlerimizi kurtarmaya çalışıyorlar. İnşallah güzel haberler almaya devam ederiz. Tabii ki bunun yanında da E, oradaki depremzedelere yapılan yardımlar, edilen e, dualar hepsi onları e, bir nebze olsun rahatlatıyor. Tabii ki eski hallerine döndürmez ama sonuçta elimizden ne geliyorsa onu yapmak bizim boynumuzun borcu. Şimdi arkadaşlar e, Lunc'a geldiğimizde burada e, Lunc e, düşüşüne devam ediyor. Bunun ana sebebi de kripto para piyasasından para çıkması. Şimdi bakın, bunu anlatmadan önce ben şuna geçeyim. Sevgili dostlar, bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatma kararı aldım. Anlatmaya devam ediyorum. E, bu arada e, hemen önemli bir şey de söyleyeceğim birazdan. Ona da lütfen kendinizi verin. Şimdi dostlar, bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak olduğu için e, anlatmaya devam ediyorum. Cebinizden bir şey çıkmıyor bu kampanyayla alakalı. Şimdi dostlar, Binance referansımla kayıt olup on dolarlık bir satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatıyorum. Binance referansımla kayıt oldunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra on dolar kripto ya da nakit yatırıp bu on dolarla da satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu. Yani iki bin liraya yakın değerde ödeme kuponu şa-, e, hesabınızda olacak. Şahane bir olay.
Ee, özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olay da süper, gördüğünüz gibi on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesilen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Daha önceden bir Binance üyeliğiniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık al satış işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on doları bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Yine söylüyorum arkadaşlar, cebinizden bir şey çıkmıyor. Ee, değerlendirmek isteyen kardeşlerim, almak isteyen kardeşlerim alabilir. Dedim ya son haftalarda inanılmaz bir talep oluştu diye. Son dört haftada bin sekiz yüzden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Toplamda da arkadaşlar tam on binden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. İhtiyacı olanlar değerlendirebilir. Binance referans linkimi yine söylüyorum, bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim, kripto para piyasasından para çıkmaya devam ediyor. Yani yaklaşık iki gün önce e, kripto para piyasasının değeri bir trilyon doksan milyar dolarlardaydı. Yaklaşık olarak kripto para piyasasından tam yetmiş milyar dolar çıkmış vaziyette. Yani bu açıkçası e, şunu gösteriyor bize. Kripto para piyasasında sadece satış yönlü bir olay var. Hacimde zirvede, yani son ayın zirvelerinde öyle söyleyeyim size. Şu anda yirmi dört saatlik hacim yetmiş beş milyar dolara yaklaşmış vaziyette. İnanılmaz bir hacim. Piyasanın yüzde yedisinden fazlasını oluşturuyor. Yani yetmiş beş milyar dolarlık hacim inanılmaz. E, şu anda arkadaşlar tüm kripto paralarda satış var. Haliyle bu da e, kripto para piyasasını olumsuz şekilde etkiliyor. Yine söylüyorum, piyasanın yüzde beşlik yüzde altılık kısmı e, çıktı. Yani piyasadan ayrıldı. bir trilyon yirmi milyar doları düşmüş vaziyette. bir trilyon doksan milyar dolarlardaydı. E, burada lunc e, şu anda trendlerde arkadaşlar. Yani trendlerde olması bizim için önemli zaten. E, burada yeni yatırımcı çekebilmemiz için Lunc'un her zaman trendlerde kalması gerekiyor. E, bugün de önemli bir gün. E, akşam e, F E D yetkilisi, hemen ismi neydi unuttum. Onu size şöyle notlarımdan söyleyeyim. F E D üyesi Waller arkadaşlar. Ee, akşam saatlerinde F E D üyesi Waller'ın akşam saatlerinde açıklaması olacak. Bununla alakalı da gözümüz kulağımız da orada. Ee, o haberleri de bekliyoruz. Sonuçta işimizi de yapmak zorundayız arkadaşlar. Hayat devam ediyor. Ee, yani bizi anlayışla karşılamanızı rica ediyorum. Ee, burada şöyle bir önemli durum da var. Eğer ki Waller'ın açıklamaları e, düzgün olursa hafta sonu yine e, yukarı yönlü bir ivme görebiliriz arkadaşlar. Yine söylüyorum, gözümüz kulağımız yine e, F E D açıklamalarından olacak. Bakalım, yine son dakika haberlerini önünüze getirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bu arada hala kanalıma abone olmayan varsa bakın ekran sağ alt köşesinde abone ol butonu var. Bir saniyenizi almaz arkadaşlar. Abonelik size bir şey kaybettirmez ama bize çok şey kazandırır. İzlediğiniz videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin bizden. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz dostlar. Hoşçakalın.